Herkese merhaba arkadaşlar. Skywars oynayacağız. Ee, hemen Egoist kitimi seçip yan adaya gideyim mi? Aynen, burası gidilecek yer. Yan adaya. Bakın işte böyle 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 öldüm. Ve müthiş eşyalar düştü. Hmm, Diamond Pot da varmış, güzel. Oh yeah. Yay da çıktı. İki adam öldürmüşüm. Benden çıkmasa çıkmazsa şimdi güzel oldu ki oyunun adına çıkartacak bana yayı şimdi. Bakın. Demedim mi? Oyun bana karşı çünkü bugün arkadaşlar. Ciddi ciddi yani oyun bana karşı. Ben çok mu laglıyım? Ben çok böyle laglıyım. Allah Allah. Diğer serverlarda böyle sorun olmaz. Gider gider bunda oldu. Diğerlerinde de çektim ama çok kötü oldu onlar. Evet, tamam. Oh, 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 sen beni okla öldürebileceğini mi sandın? Ok, okçu, okçu geçti, okçu geçti. Neyse, hemen ikinci turumuza geçelim. Sinirim bozuldu. Abi bu internet ne? Ya internette başka biri mi bağlanıyor anlamıyorum, bu ne? Dışarıdan da çocuklar bağırıyor, aman tanrım falan diyorlar, bu ne? Ya bu ne? Ah. Delireceğim. Oh, almışlar. Yanlış kiti seçtim zaten. Bugün oyun bana karşı yani anlayamazsınız. İnternet e, bir ara böyle e, bazı serverlarda çok iyi oluyor. Gelir bu serverda kötü olur abi. Şaka mısın? Bay bay. Orada artık neye baktıysan görür. Bir sol aldık. O adam almamış. Ve bende olan tek şey çıktı. Elmas. Ah, evet. Bir çıktı. Bunu da açmamış. Oo. Oh my god. I have one peso. Şöyle yapalım tamam.
Abi adam bana geliyor sandım. Kıçım başım yerimden oynadı ya. Atlanır acaba ben şimdi noob'luğuma gelip atlayamazsam diye. Abi acayip vurmadık mı yalnız? Abi geldim abi. Bay bay. Abi adam çok rahat öldürdük de adam bir kere bana vurdu sanırım. Oh. Abi. Abi. Abi vallahi. Of. Abi. İyi oldu. Adam beni öldüremedi yani. Bir adam daha var burada saklanıyor, görmediğini sanıyor ama. Ne yazık ki. Öl. Öl. Öl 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 öl. Kazandım abi. Güzel. Hack. Arkadaşlar görüyorsunuz Uzi'ni falan yok yani. Ben hack değilim. Neyse bir tane de normal girelim o zaman. Hmm, hemen. Bu arada hack nereden çıktı kardeş? Abi adam bana hack dedi ölünce. Bir dakika, map'i göre, görebilsem. Abi buradan direkt ortaya bir yol. Normalde ortaya yol yapmak hiç istemiyorum. Çok kötü itemler çıkıyor çünkü ortada. Normalde. Keşke Goldist'i seçmeseydim. Neyse. Map'i göremediğim için tabi. Gerçi bu da artı beş de olsun. Hı, geç ortaya sonra.
I'm kicking the flow, don't you know, Bobby Joe? Listen up, sister.
Space?
Pull up on the trigger, dance.
Space değil pardon. Ne oldu orada? Abi orada bir şey oldu yani. Orada bir şey oldu. Map'te ilk kez oynuyorum bu arada. Öldün helal sak. Öldün, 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 öldün. O kadar öldün, öldün dedik. Adam öldü tabi. Dayanamadı, öldü. Yazık dedi. Adam iki saattir ölüyor dedi. Öldü. Sen de öldün. Mantıken. Ve kendi atladı korkudan. <laughs> Heyecandan atladı. İyice. <laughs> No.
İnşek değildir. Uç. Um, güzel gidiyoruz şu an. Ne diyeyim? Yani güzel gidiyoruz o kadar. Botum yokmuş.
I'm kicking the flow, don't you know, Bobby Joe? Listen up, sister.
Ben hiç chest açtım mı? Hayır, açmadım. Açayım mı? Tabii ki açayım. Yani arada bu chestler beni şaşırtıyor. Bu bey. Çok büyük hata yaptım. Çok büyük hata yaptım evlat. Rekt attı, rekt attı, rekt attı. Abi kendim. Vallahi kendim <laughs> bir gün bir şey yapacağım. Abi bu ne? Alay konusuyum ya. Az kalsın Egoist'ten çıkıyordum. Tam da Egoist'in olduğu yer. Çadırın tepesinden. Hop. Öldün, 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 öldün. Öldün, tamamdır. Adama da bayağı iyi item var çıktı. Şaka maka. Neyse şimdi. Ben baştan bir adam eksiltmeyi seviyorum abi. O yüzden böyle şerefsizlik yapıyorum. Hadi adam ortada ya. Şerefsiz, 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 şerefsiz. O da benim gibi çıktı ya. Arkamdan gelip bıçaklıyorlar beni. Ya iki dakika oldu yalnız. <laughs> Zamanlayıcı başlatmama göre bakalım burada yok egoist egoist çabuk. Ben yoksa almıştı. Bir chest yeter. Tamam abi, artık ortadayız. Hemen ki zırhı da giyelim. Başka biri daha ortaya gelmiş. Ölmedim sanmasın kendisine. Ve Blaze ıı, diye diye bir hal oldum. Uç. Sen de uç. Uh! Rekt atmayacaksın. Abi rekt atacak. Oh oh oh. Güzel biri ona ok at. Abi yanımda adam gelmiş. <laughs> Daha ortaya gitmeyeceğim. Bu ne bak. Ortaya her gidişimde öleceğim. Büyük bir ihtimal. Bu hangi mi? İyi ya. Bloklu şeyi seçmem iyi oldu.
Hı? Evet, geri geldim. Abi adam bana hiç vuramadı, o kadar güzel. Adam bana gelmiş bu arada. Onu söyleyeyim. Abi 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 abi. Ben coştum yani. Kendime vuracağım ya. Yine abi. Adam geliyor öldürüyor ya. Hiç öldüremiyorum. Adamların hepsi reklam. Neyse. Hiçbirini yok. Bir tanesini kazandık sadece ama. Olsun. Bir tane mutlu yapacağız. Bakalım. Ay o bu ne? Hmm. Şöyle şöyle şöyle. Bunları da atalım da. Evet, şimdi şunları hop. Şöyle tamam abi, güzel. Niye crafting açtım? Bir şey yapacaktım ama. Sorun yapmaya yok. Atlayalım. Güzel. Hadi ikisi birden bize yolluyor. Tamam. Şunu öldürsem geri dalacak. O yüzden hiç öldürmeyeceğim. Ya öldürmek istemiyordum. İşte bu yüzden öldürmek istemiyordum abi. Biraz akıllı olur insan. Direkt bana daldı, ben kaçmaya çalışıyorum. Adam bana daldı yani. Beni öldürse bile o ölecekti. Allah'ım ya. Ne kadar... Neyse bir şey demeyeceğim. Abi. Ah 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 ah. Yine sizden değil mi? Yine sizden abi. Şaka mısın?
I be on the grind, getting paper on the regular. My team shine, ain't nobody share that bread with ya. I be on the grind, getting paper on the regular. My team shine, ain't nobody share that bread with ya. I be on the grind, getting paper on the regular. My team shine, ain't nobody share that bread with ya. I be on the grind, getting paper on the regular. My team shine, ain't nobody share that bread with ya.
Hiç yorum etmek istemiyorum. Biraz geç bir tepki belki ama.
Doğrusu tek bir kelime bile etmek istemiyorum. Adama bak nasıl gelmiş buraya. Abi insan demirden bir şey giyer. Şimdi tabii mantıken bunu yapmazsa olmaz. Niye şu gapple abi? O gapple'sız ben hayatta kalamayacağım. Yaşayacağım. Yaşayacağım, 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 yaşayacağım. Adam. <laughs> Tamam ya. Bu ne abi? Neyse bitireyim ben videoyu. Bay bay.